Türkiye'nin doktorlarında konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Özgür Dal. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Değerli meslektaşım, adaşım, sefalar getirdin, hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Sevgili seyirciler, ekranlarda yakından tanıdığınız ünlü bir Amerikalı e, film yıldızı var, Kim Kardashian. Onun öne çıkan e, bazı özellikleri var. Biz bugün onları konuşmayacağız. E, özel bir tedavi uygulamalarıyla biraz öne çıkıyor. E, bir e, kan yoluyla yapılan bir tedavi yaklaşımını konuşacağız. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Özgür Dal bizlerle efendim. Evet hocam, e, cerrahi bölümünü, Kim Kardashian'ın e, cerrahi harikalarını konuşmayacağız. E, kendisinde uygulanılan e, bir uygulama, Vampire Facelift. Gerçekten vampirlerden mi oluyor, neyden oluyor, neyden olmuyor? Bize bunu açıklamanızı istiyoruz. Nedir Kim Kardashian'ın sırrı?
Tabii uygulama biraz Kim Kardashian kaynaklı popülerize olmuş bir uygulama. Daha çok kişinin kendi kanı kullanılarak yapılan bir uygulama olduğu için ve biraz da işlem sonrası yüzde kızarık olduğu için Vampir Facelift adı oradan gelmiş. Ee, kendi kanını kullanarak yapıyoruz. Kandaki yararlı maddelerin ayrıştırılmasıyla elde edilen bir uygulama. Daha çok P R P diye e, halk arasında daha popülerize olmuştur ama Magellan uygulaması olarak da daha üst versiyon olarak uyguluyoruz.
Peki hocam, P R P'den farkı var mıdır bu uygulamanın?
Tabii e, standart P R P e, santrifüj uygulamasıyla on milim on C C'lik bir kan alınarak yapılan bir uygulama. E, bu santrifüj ediliyor. E, Magellan'da ise elli C C kadar e, yüksek miktarda bir kan alınıyor ve klasik P R P'den e, yedi kat daha fazla kandaki yararlı maddeleri dediğimiz, sitokin dediğimiz yararlı maddeleri, e, trombosit dediğimiz hücreleri ayrıştırmaya yarayan bir uygulama. E, o yönleriyle e, öne çıkıyor.
Şimdi e, insanın aklına geliyor, e, yani P R P'de e, on C C, bahsettiğiniz Magellan uygulamasında elli C C, e, neredeyse bunun beş katı daha fazla bir miktarda kan ile yapılan bir e, tedavi. Etkisi de beş kat, en az beş kat olmak kaydıyla farklılık yaratıyor mu hocam?
Tabii ki de yani e, standart P R P'den on dört kat daha fazla. Yani P R P'de iki kat yoğunlaştırma sağlarken Magellan'da on dört kata kadar yoğunlaştırma sağladığı için ön plana çıkıyor.
Çıkabiliyor. Teknolojisi de farklı, uygulama e, tekniği de farklı.
Tabii ki de optik bir sensör bu ayrıştırmayı sağlıyor. E, cihazı tabii farklı. Klasik P R P'lerde santrifüj dediğimiz çevirme işlemiyle ayrıştırma sağlanırken bunda cihaz optik bir sensörle bu ayrıştırmayı hücreleri seçiyor.
Özgürcüğüm, kulağa çok hoş geliyor. Yani bir işlem yaptırırken elde imkan varsa e, eski klasik olan uygulamaya göre on dört kat daha fazla etki gösterini yaptırmak daha mantıklı.
Tabii.
Daha da güzel sonuç e, verdiği ortada. Peki sosyal hayata dönüş hemen kısa süre içerisinde olabilirliği var mı peki?
İşlem şöyle, Günübirlik bir işlem. Yani yaklaşık yarım saat kadar hasta hastanede bir vakit geçirmesi gerekiyor. Kan alma işleminden sonra bu özel bir sistemde ayrıştırmaya giriyor. Sonrasında cilt temizliği yapıyoruz. Dezenfeksiyon yapıyoruz. Anestezik krem uyguluyoruz. İşlem öncesi bir dermapen uygulaması yapıyoruz. Ona bağlı biraz minimal kızarıklıklar olabiliyor ama bu işlem için gerekli. Minik kanalcıklar açıyoruz ve vücudu uyarıyoruz aslında bu uygulamayla. Ardından da P R P solüsyonuna enjeksiyon yapıp minimal bir kızarıklıkla hastayı sosyal yaşamına geri gönderebiliyoruz.
Peki hocam bu uygulamadan nasıl etkiler bekliyoruz? Ee, herhangi bir yan etkisi var mıdır ve e, beklediğimiz optimal etki ne kadar süre kalıcıdır?
Şimdi bu e, uygulama vücudumuza kolajen dediğimiz bir yapı taşı var. Vücudun diri tutan, canlı tutan, kırışıklıkların azalmasını sağlayan bir e, element. Bu yaşla beraber azalmaya başlıyor. Bunların e, sentezleyen hücreleri uyarıyor aslında, fibroblast dediğimiz. Onları uyararak e, ciltte dirilik sağlayan, kırışıklıkların azalmasını sağlayan, ince lekelerin açılmasını sağlayan, daha canlı, daha parlak bir cilt e, kavuşumunu sağlayan bir e, uygulama.
Bir yan etkisi olabilir mi hocam?
Yan etki olarak kişinin kendi kanı kullanıldığı için ya minimal seviyede yok denecek kadar az bir e, şey. Ya biz bugüne kadar böyle bir yan etki görmedik.
Sadece yüzde mi kullanılır hocam? Dekolte, el sırtı, buna benzer daha başka alanlarda kullanabilirliği var mıdır?
Hı hı. Tabii öncelikli olarak yüz ama boyun bölgesi, dekolte, el sırtı, diz içlerindeki e, gevşekliklerde, stria dediğimiz doğum sonrası özellikle bayanların e, korku rüyası çatlaklarda kullanılabiliyor.
Gerçekten de e, birçok alanda kullanımı e, olan yeni bir uygulama. Peki bu uygulama e, ağrılı bir uygulama mıdır hocam?
Lokal anestezik krem uyguladığımız için minimal seviyede. Tabii ağrı kişisel bir şey olduğu için e, ağrı eşiği normal seviyede olan bir hastada e, ağrı yok denecek kadar az.
Tabii ki bir tıbbi işlem seçerken e, bu işlem kimlere uygun, kimler yaptırmalı ya da kimler yaptırmamalı sorusu hepimizin e, ortak e, konusu oluyor.
Hı hı.
Kimler yaptırabilir, kimler yaptırmamalı hocam?
Öncelikli olarak hamileler. Hamileler için bu işlem uygun değil. Sonrasında kanama bozukluğu olan hastalarda eğer kişinin kanı zor duruyorsa bu hastalar için uygun değil. Geçmişinde kanser öyküsü olan veya mevcut bir kanser durumu olan hastalar için uygun değil. Bir de otoimmün dediğimiz e, bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklarda uygun değil.
E, güzelleşme bir yolculuk aslında. E, ve bu yolculuğa çıkıldığı zaman artık kimsenin gözü e, bir şey görmez hale de gelebiliyor. E, daha daha güzel olsun, daha da farklı olsun. Yanında bir şeyler de eklesek mi? E, elde ettiğimiz sonucu daha nasıl e, Çıtayı yükseltebiliriz diye e, söylemler geliyordur. Size de geliyordur bu şekilde. E, bu uygulamayla kombine edilebilecek başka türde uygulamalar, teknolojiler var mıdır?
Tabi burada amaç cildi gençleştirmek ve eski e, diri haline getirmesi sağlamak. Bunu ekstra olarak cildin sıkılaşmasını sağlayacak işlemlerle kombine edebiliyoruz. Kolajen sentezlemesini uyaracak, cilde enerji vererek veya ağızdan veya direkt enjeksiyon şeklinde e, bu tarz işlemlerle kombine ederek daha etkili, daha yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz.
Peki bir yaş aralığı var mıdır hocam? Kimler, yaş aralıkları nelerdir?
Şimdi Magellan daha e, yoğun miktarda kandaki yararlı maddeleri yoğunlaştırdığı için e, bunun bir yaş sınırı yok aslında. E, biz bu Magellan'ı kas planına, daha derin planları yaptığımız için daha etkili sonuçlar alıyoruz. Yani böyle ileri yaşlarda da güzel sonuçlar alıyoruz.
Özgür Hocam çok dikkatimi çekti. Siz cerrahsınız, siz plastik cerrah uzmanısınız. Yani facelift'i keserek de yapabilir e, yetkiye ve etkiye sahipsiniz. E, bu uygulamayı da sizi çeken şey ne oldu? E, çok dikkatimi çekti bu konu.
Bazı hastalar ameliyat korkusu oluyor. Ameliyat e, asla ben e, masaya yatmam diyen hastalar oluyor. Veya endikasyon olmayan hastalar yüzünden memnun değil, mutlu değil. Bu hastalar için daha e, non-invaziv dediğimiz e, günübirlik, daha kısa sürede sosyal yaşamına dönecek uygulama olarak e, Magellan'ı da e, tercih ediyoruz.
Tek seanslık mıdır peki bu işlem?
Tek seanslık yılda bir defa tavsiye ediyoruz. Ama kişinin cildinin yıpranma payına göre, sağlıklı beslenmesine göre, sigara, e, güneş hasarına göre bu uygulama sıklığı değişebilir ama ortalama tavsiyemiz yılda bir.
Yılda bir. Peki, şimdi e, bu uygulamanın güzelliğini, etkisini hep birlikte izleyicilerimizle birlikte e, doğru yere oturttuk. Fakat geleneksel olarak geçmişten gelen dolgu uygulamaları, mezoterapi uygulamaları, İPASK uygulamaları e, yapılıyor, yapılmakta ve yapılmaya devam edilecek. Ben geçmişte dolgu yaptırdım, geçmişte başka mezoterapilerle de güzelleşmeye yolculuğuna devam ettim diyen izleyicilerimiz, danışanlar için e, sormak isterim. Geçmişte bu tedaviler, başka tedaviler uygulanan kişiler de bahsettiğiniz bu yeni vampir facelift'i yaptırtabilirler mi?
Tabii bunun için bir kısıtlama yok. Yani daha önce ne işlem yaptırdığı önemli değil. Hatta o işlemlerin üzerine bunu yaptırdıklarında daha yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor. Bunları kombine ederek aslında daha etkili sonuçlar alınabiliyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Son olarak merakımızı bağışlayın lütfen. Ee, yeni bir uygulama. Ee, diğerleri on C C'ydi, bu elli C C. Hocam biraz paradan bahsedelim. Bu pahalı bir uygulama mıdır? Bunu satın alma imkanı e, ne düzeydedir?
Yani şöyle düşünmek e, aslında Daha mantıklı. Bir seans, iki seans diğer işlemleri yaptırıp e, yüz güldürücü sonuç alamamaktansa tek seanslık daha etkili bir sonuç alacak işlem yaptırmak e, onun maddi kısmını bence e, tolere ediyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Net bilgiler verdiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.